Arkadaşlar uzun bir aradan sonra yeniden karşınızdayım. Ee, şey başlangıçta dediğim görüntümü açayım. Ee, bugün sizlerle birlikte Iron Man modu, ay, modunu nasıl yükleyeceğinizi göstereceğim. Bayağıdır video gelmedi. O zaman başlayalım. Evet, ilk olarak arkadaşlar bir tane uygulama indirmeniz lazım. Bu. Bakın şu. Yazma yok mu? Abi ya varmış. Şu. Şu bak bu. Şeyle gösteriyorum çizgiyle. Bu arkadaşlar. Bakın buradan ismini yazabilirsiniz. M C Pedal adı. Neyse kapatalım hemen. M C Pedal uygulamasını açıyorsunuz. İlk olarak buraya Iron Man yazıyorsunuz. Iron Iron Man Iron Man yazıyorsunuz. Bu ilk başta çıkan bu. Iron Man modu bu. Buraya install siz de download diyecek. Bu iki modu indiriyorsunuz buradaki ikisini. Before Pack var. İlk olarak üsttekini indirin. Üsttekini seçiyorsunuz. Minecraft'a giriyorsunuz. Ben de bu arada kopya paketi saptandı diyecek çünkü bende bu mod var. Ben sadece bir tane Iron Man göstereceğim. Diğerlerinin hepsine siz bakabilirsiniz. Arkadaşlar mod normalde internetten indiriliyor. Ama bu uygulamayı eklemişler. Giriliyor. Tamam, girdik. Bekliyorum. Bakın burada bende kopya paketi saptandı diyor. Ama sizde böyle demeyecek çünkü ben indirdim. Bu geldikten sonra Minecraft'ı kapatıyorsunuz arkadaşlar. Ve yine buradan geliyorsunuz. Before ya da Texture Pack yapmışsınızdır. Eğer Before Pack yaptıysanız Texture'sını yapıyorsunuz. Eğer Texture Pack'ini yaptıysanız Before Pack'i yapacaksınız. Ben Before Pack yaptım. Before Pack yaptık arkadaşlar. Sonra Texture Pack'i de Texture Pack'i de Minecraft'a atıyoruz. Bekleyelim. Bu videodan sonra nasıl Hulk modu indirilir onu göstereceğim. Ama onu bugün atacağım arkadaşlar. Yarın video geç gelmesin. Şu an herkes bu arada çıkmış okuldan. Ben bunu hastaydım, gidemedim. A- aslında oğlum benim beynim mi var ya? Neyse boş verin. Sonra Iron Man Texture Pack de oluyor. O da etkileşiyor. İlk olarak yaratıcı alıyorsunuz modunuzu. Arkadaşlar bu arada isterseniz düz dünyayı alın yani. Hatta düz dünyayı almanıza bile gerek yok. Hepsini. Kaynak paketlerinden etkinleştiriyorsunuz.
Nerede o? Bakın. Kaynak paketlerinden Iron Man Texture Pack etkinleştiriyorsunuz. Davranış paketlerini de zaten Iron Man B ay okuyamıyorum ben. Ve bir dakika. B H ay ben bunu okuyamıyorum. Bu da etkinleşiyor. E- eğer etkinleşmesi ay etkin Oğlum ben bayağıdır video çekmiyorum diye konuşmam gitti ya. Buradan neydi? Ee, etkinleştiriyorsunuz yoksa davranış paketlerinden. Sonra denemeler. Denemelerin hepsini açıyoruz arkadaşlar. Bayağı zırh var. Ben e, sizin yapamayacağınız bir şey göstereceğim. Bu burada e, diğer bütün ayarları yapabilir, yapabilirsiniz. Abi sürekli se ay sesim gidiyor ya. Bayağıdır video çekmiyorum. Şu işaret neyse e, ne olduğunu merak ediyorsanız bu erişebilmek ayarları. Ben erişebilmek ayarlarını açmışım. Ondan bu var yani. Bu bir şey değil. Arkadaşlar orada Mobizen kullanıyorum ben. Nasıl orada çizip veya çizgi yaptığımı merak ediyorsanız ben premium aldım, ondan öyle yapabiliyorsunuz. Bakın. Karakterim bende yeşil. Belki sizde olmaz. Ama karakteriniz böyle yeşil oluyor. Bu savaşma kısmının en alt ay kılıç ve zırhlar var ya, onun en altında zırhlar var. Ben size en iyisini göstereceğim. Ay sizin yapamayacağınız bir şeyi. Burada konuşamıyorum ya, neyse. Yatak bölümü var ya. Orada ark reaktörü var. Bunu takıyorsunuz. Takmazsanız bazı özelliklerini kullanamıyorsunuz. Bakın. Bu. Bunu yapamazsınız. Bunu kafanıza taktığınızda bir şey olmuyor. Bu var ya. Bunun altına bir tane zırh giyerseniz bu büyüye dönüşebiliyorsunuz. Böyle ek özellikler de ekleyebiliyorsunuz. Burada bütün Iron Man'larımız var arkadaşlar. Tabii mesela bakın. Bu. Bu Iron Man'in mesela bu kadar özellikleri var değil mi? Mesela bunlar var arkadaşlar bunda değil mi? Şöyle bir şey var mesela. Bazıları da aynı özelliklere sahip. Bazıları aynı özelliklere sahip arkadaşlar. Ama bazıları başka ek özellikleri de var. Mesela göstereyim bir tanesini. Az önce şu büyüklere vardı. Mesela Iron Man A, Iron Man'in bir tanesini giydim. Ben şey Iron Man hiç izlemediğim için sadece modunu kurdum size. Mesela bakın bununla bunu etkinleştiriyor mesela. Durun bir kaskımızı takayım.
Tamam. Mesela bu var ya. Hep bu arada arkadaşlar nişan alma da var. Nişan almak istiyorsanız eğiliyorsunuz. Böyle daha yakından gösteriyor. Mesela bu özellik böyle. Bu da üçlü bir şey yapıyor işte. Bütün Iron, Iron Man'leri deneyebilirsiniz. Burada da gördüğünüz gibi arkadaşlar ek özellikler de ekleyebiliyorsunuz. Şu ak, ak reaktörü çok lazım. Burada ek, ek özelliklerimiz var. Her Iron Man'i takabiliyorsunuz. Bir de şu. Bakın. Bu. Bu masa sayesinde mesela hayatta kalmada oynuyorsunuz arkadaşlar. Bu masayı yaptınız.
Allow me to introduce myself.
Craft, craft'ını ben gösteremeyeceğim şu an.
I am Jarvis, the virtual artificial intelligence.
Burada bütün zırhların yapımı var. Peki ek özellikler. Eğer eğilip burada bir tane tuş çıkıyor. Ona basıp böyle yaparsanız ona bastıktan sonra böyle şey oluyor. Ee, bütün ek özellikler var burada. Şunu göstereyim. Şunu çağırıyor arkadaşlar o. Nerede? E, bu. Bunu koyabiliyorsunuz. Ben niye koyamadım? Heh. Basılı tutarak ekrana koyabiliyorsunuz. Bunun normalde çalışması lazım ama bu kapanmış olan arkadaşlar. Bu kapanmış. Göstereyim bakın. Yani modu böyle. Siz diğer bütün Iron Man'lere bakarsınız artık. Neyse görüşürüz. Bay bay. Hep orada arkadaşlar. Ee, neydi? Şey. Bir iki üç saat sonra herhalde Hulk modunu göstereceğim. Çünkü yarın ya, atamam. Bir günde iki, iki video olacak. Yani burada bakın. Kaç tane var bir bakayım. Kaç tane varmış? Tam otuz bir tane arkadaşlar zırh var. otuz bir. Ek özellikleri kaçmış? He bu arada arkadaşlar sadece ek özellikleri. Şunlar. Durun göstereyim. Ek özellikler sadece. Bakın sadece bunlar. iki, dört, altı. Yani yedi tane ek özellik var. Ama farkında mısınız bu arada tabanca oldu. <laughs> Neyse. E, bir dakika burada da var. iki. Bu da ek özellik arkadaşlar. Aslında bu ek özellik sayılmaz ya. Bu ek, ek özellik sayılmaz. Bu kadar. Bir de normal eşyalar kaç varmış? E, oyunun size sağlamış olduğu eşyalardan. Bakalım. Aa, aa arkadaşlar ya uf, yanlış yaptım.
Bu kadar. Değil mi? Hadi şuradan da birleştirelim ve buradan da iki, dört, altı, sekiz, sekiz. Yani bu kadar. Brrr, şurayı kara karalayalım. Ama niye karalıyoruz oğlum ya? Neyse. Özelliği bırakayım. Tamam. Evet. Videomuz bu kadardı. Evet, bu kadar. O zaman kapatacağım. Neyse, artık videoyu kapatıyorum. Huu! Şuna bakın ya. Ne güzel atıyor arkadaşlar ateşleri. Neyse. O zaman artık videoyu kapatıyorum. Bay bay.